Dostlar selamünaleyküm. Son videoda şöyle bir ifade kullanmıştım. Demiştim ki ben artık Gazze Savaşı'nı üçüncü bir aktörün bitirebileceğine olan inancımı kaybettim. ABD ve İsrail durmaya karar vermeden bu savaş bitmeyecek gibi görünüyor. Çünkü gerçek anlamda dur diyen yok. Tabii bunu söylediğim zaman tepki geleceğini biliyordum. Ama bunun samimi ve hüzünlü bir itiraf olduğunu anlayanların da çok olacağının farkındaydım. Sonuçta ben bunun aksini hissederim elbette. Ama o videoda İsrail'i durdurmanın hiç yolu yok mu diye soranlar da bir hayli fazlaydı. O yüzden bugün o soruyu bir cevaplayalım. Gazze'de İsrail'i durdurmanın gerçekten bir yolu var mı? Baştan söyleyeyim. Aslında 3 yolu var ama bunların sadece biri kesin sonuca götürür. İşte bugün bu 3 seçeneği konuşalım. Aslında İsrail'i durdurmanın mümkün olup olmadığını insanlar benim videomda sormaya başlamadılar elbette. Gazze Savaşı'nın başından beri bu soru soruluyor. Ama son dönemde İsrail çıldırmış gibi davranmaya başladı. Lübnan, Suriye, İran, Yemen ve hatta Katar'ı vurdular. Saldırganlıklarını bu kadar genişletince de elbette ki insanlar Gazze Savaşı'nın biteceğine dair umutlarını kaybetmeye başladılar. Çünkü İsrail şu an gerçekten bu bölgenin huzuru için en büyük tehdit haline geldi. Ve 7 Ekim saldırısını ABD'nin 11 Eylül'ü gibi kabul ettirdiler insanlara. Bu şekilde de yaptıkları her şeyi meşru gösterebileceklerini düşünüyorlar ama sebep ne olursa olsun Gazze'de 2 yıldır yapılan katliamın ve yıkımın bahanesi olamaz. Çünkü insani değerlerin tamamı yok edildi orada. Bütün dünyanın gözü önünde resmen bir bölge içinde yaşayan yaklaşık 2,5 milyon insanla birlikte yok ediliyor. Hem bölge ülkeleri hem de birçok batılı ülke savaşın bitmesi için arabuluculuk teklifleriyle defalarca İsrail'in kapısını çaldılar ama bir karşılık bulamadılar. Hatta barış görüşmelerinin merkezi konumundaki Katar'ı vurarak zaten barışa ya da en azından ateşkese tamamen kapalı olduklarını gösterdiler. Peki girişte neden bu tabloyu çizdik? Çünkü şunu görmenizi istiyorum. İsrail barış görüşmeleriyle, ateşkes planlarıyla falan durdurulamaz. Bu tamamen hayal. Mesihçi Yahudiler ikna edilmek zorunda. Peki Yahudilerin içindeki bu radikal gruplar ikna olurlar mı derseniz zor kullanmadan olmaz. Çünkü inandıkları Büyük İsrail kurulana kadar durmayacaklar ve şu an İsrail'i bunlar yönetiyor. O yüzden sözde değil, yaptırım ve şiddetle bu iş çözülür. Ama tabii ki baskı, yaptırım ve şiddet şeklinde ilerlemek zorunda süreç. Dedim ya, İsrail 3 şekilde durdurulabilir. Burada ilk soru şu: diplomatik seçeneklerle İsrail durdurulamaz mı? Aslında bu seçenekler değerlendirildi diyebiliriz. Çünkü zaten özellikle Katar ve Mısır bu konuda bir barış diplomasisi yürütmeye çalıştılar. Ama İsrail'den karşılık gelmedi. O yüzden diplomatik seçenekler aslında çok geçerli değil. Ama tek bir ihtimal var. O da ABD'nin ikna edilmesi. Bugün ABD İsrail'in arkasından çekilse İsrail bu savaşı durdurur. Hatta Gazze konusunda dünyada kendini aklamak için bir yarış başlatır. Beceremez o ayrı ama o korkuyla bunu sağlayabilmek için çalışır. Çünkü İsrail özellikle son 2 yılda kendini öyle bir yalnızlaştırdı ki ABD arkasından çekilirse vay onun haline. Yani yatsın kalksın dua etsin de ABD ile Çin-Rusya bloğu arasında beklenen savaş başlamasın. Sonrasını tahmin bile edemezsiniz. İşte o yüzden diplomatik girişimlerde amaç daha çok ABD olmalı. İşe yarar mı derseniz ben bu seçeneğin bir işe yarayacağına inanmıyorum. Zaten ABD yönetimi Gazze'deki savaşın bitmesini bizden daha fazla istiyordur. Gazze halkının sevdiklerinden değil. Bu konu onların başına bela olmuş bir konu. İsrail'i durduramıyorlar ama onun arkasında duracağım diye de dünyada sürekli prestij kaybediyorlar. O yüzden zaten bitirebilecek olsalardı bitirirlerdi muhtemelen. ABD yönetimi hakkında İsrail'in elinde çok ciddi dosyalar var gibi görünüyor. Zaten kastettiğim dosyaları hepiniz biliyorsunuz artık. Yani diplomatik seçenekler için tek yol şu an ABD ama o da çok ışık vermiyor işin açığı. O yüzden geçelim biz ikinci seçeneğe. Yani uluslararası yaptırım seçeneğine. İsrail uluslararası yaptırımlarla durdurulabilir mi? Türkiye gibi belli başlı ülkeler İsrail'e yaptırımlar uyguladılar ama elbette yeterli değil. Çok daha fazla ülkenin bu yaptırımları uygulaması, yaptırımların daha da sertleşmesi ve İsrail'in iyice köşeye sıkışması gerekiyor. Ne gibi derseniz tıpkı Güney Afrika gibi. Daha önce Güney Afrika'daki apartheid rejiminin ülkedeki uygulamaları yani politikaları savaşla değil, uluslararası yaptırımlarla sonlandırıldı. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve Amerika Güney Afrika'ya her konuda ambargolar uyguladılar. Silah satışını yasakladılar. Ekonomik ilişkilerini bitirdiler. Askeri işbirliklerini yasakladılar. Onlarla ticaret yapan ülkelere bile yaptırım uygulanmasına karar verdiler. Ve bu şekilde Güney Afrika'daki apartheid rejimi sona erdi. Bugün İsrail için de aynısı yapılabilir. Hatta daha fazlası bile yapılabilir. Çünkü İsrail bugün Güney Afrika'daki rejimin yanında çok daha acımasız, çok daha vahşi bir örgüt olarak karşımızda duruyor. Ama karşılaştırmayı sadece yaptırım başlığına bakarak Güney Afrika ile yapsak da iki yapı arasında ciddi farklılıklar var. Çünkü Güney Afrika'nın batıda hiçbir gücü yoktu. İsrail yani Yahudi lobisi dünyada çok ciddi bir güce sahip. Yani her ne kadar bazen yaptırım konuşulsa da Yahudi lobisine muhtaç olmayan ya da Yahudi lobisinin ekonomik gücü sınırlı olan Türkiye gibi ülkeler dışında hiçbir ülke, özellikle de Batı ülkeleri yaptırım uygulayamaz. Bugüne kadar uygulananlar da göstermelik uygulamalardı. Tabi Batı deyince bütün Batı'yı aynı kefeye koymayalım. Mesela İspanya bu süreçte gerçekten alkışı hak ediyor. Samimi şekilde Gazze'ye sahip çıkıp İsrail'in karşısına dikiliyorlar. İsrail Eurovision şarkı yarışmasına katılırsa biz çekiliriz diye bir açıklama yapıp buraya bile dokundular. Ve emin olun bugün bütün Avrupa Birliği ülkeleri İspanya ile aynı kafada olsaydı İsrail durdurulmuştu. O yüzden onların yeri çok özel. Şimdi de gelelim bence işe yarayacak tek seçenek olan üçüncü seçeneğe. Bu seçenekten başkasını sadece zaman kaybı olarak bile görebiliriz. Üçüncü seçenek yani askeri seçenek. İsrail askeri müdahaleyle durdurulamaz mı? Bir mahallede bir serseri olsa ve herkese şiddet uygulasa bu serseriyi durdurmanın tek yolu ona şiddet uygulamaktır. Benim her zaman her konuda savunduğum tez şu. Şiddeti engellemenin tek yolu daha fazla şiddet uygulamaktır. En fazla şiddeti uygulayabilecek güce sahipseniz şiddeti tamamen bitirebilirsiniz. Burada bu gerçek hiçbir konuda olmadığı kadar geçerli. Yani İsrail'i durdurmanın tek yolu askeri seçenek. Peki böyle bir şey mümkün mü? Diğer çözüm yollarının önündeki engel neydi? ABD. Askeri seçenek konusunda da en büyük engel yine ABD.
Ama ben yine de İsrail'in en sonunda bu seçenekle ve Türkiye tarafından durdurulacağına inanıyorum. Zaten Türkiye'den başka seçenek de yok. Evet, İsrail bölge ülkeleriyle 1900'lerde büyük savaşlar yaşadı. Ama bugünün şartlarında o bölge ülkelerinden hiçbiri İsrail'le savaşabilecek durumda değil. Zaten hepsini İsrail'le savaşamayacak hale getirdiler. Irak'ı bitirdiler. Suriye daha yeni sıfırdan bir devlet kuruyor. Lübnan, İran'ın bölücü faaliyetlerinden dolayı zaten etkisiz bir devlet olarak kaldı. Yemen deseniz aynı. Yine İran'ın faaliyetleri sayesinde ülkede iç savaş bitmiyor. Zaten bitse bile bu saydığım ülkelerin hiçbiri bugünkü şartlarda İsrail'e askeri anlamda bedel ödetebilecek güce sahip değil. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri'ni zaten saymıyorum bile. Onlar İsrail'le birlikte Gazze'ye saldırmasınlar yeter. Daha fazlasını beklemeyin. Bu bölgede geriye iki devlet kalıyor. Biri Mısır, biri Türkiye. Mısır konusunda yine beklentiniz olmasın. Çünkü Mısır'ın ekonomik anlamda nefes alabilecek hali yok şu anda. Askeri anlamda da kayda değer bir güç değiller. Eskisi gibi değil yani. Eğer Muhammed Mursi devrilmemiş olsaydı bugün Türkiye ile omuz omuza neleri değiştirirlerdi bu bölgede. Ama maalesef şu anki gerçeklik Mısır'ın bir işe yaramayacağını gösteriyor. Elde kalan sadece Türkiye var. Ama Türkiye'de Gazze'nin garantörü gibi gidip İsrail'e savaş ilan edebilecek durumda değil. Daha o noktaya gelemedik. Ama az önce dedim ki İsrail'i askeri seçenekle bizim durduracağımıza inanıyorum. Peki bu nasıl olacak? Bu iki bölgeden birinde olacak. Ya Suriye ya Kıbrıs. Suriye'de Türkiye'nin güçlenmesini İsrail kabullenemiyor. En korktuğu askeri gücün burnunun dibine gelmesi onun için bir kabus. Hele ki bir de Türkiye ile omuz omuza yürüyen yeni Suriye yönetiminin şu an güçlenene kadar ayıya dayı deme sürecini yürüttüğünün farkında. O güçlenme süreci de hızlı olacak. Çünkü Türkiye Suriye'ye çok ciddi destek verecek. O yüzden en büyük tehdit bölgesi burası. Türkiye ile İsrail arasında bir çatışma çıkacaksa muhtemelen Suriye'de çıkacak. Ama şimdi bir de ikincisi var. O da Kıbrıs. İsrail Güney Kıbrıs'a silah yığmaya başladı. İsrail silah yığınca bunlar da bir şey olduklarını zannetmeye başladılar ve Kuzey Kıbrıs'la ilgili abuk subuk açıklamalar yapmaya başladılar. Hatta Türkiye ile ilgili bile de. Doğu Akdeniz gerginliği sürecinde hep birlikte görmüştük. Güney Kıbrıs ve Yunanistan gönüllü köleler. Yani birileri gelsin de bizi kullansın diye bekliyorlar. O yüzden İsrail onları kullanarak da bir savaş başlatmaya çalışabilir. Ama öyle ya da böyle bir İsrail-Türkiye savaşı kaçınılmaz. Bu bir ihtimal bile demiyorum. Bu kesinlikle olacak. Çünkü her şeyden önce İsrail'in Büyük İsrail hayali var. Türkiye'de Osmanlı'dan sonra bölgede kaybettiği gücü yeniden elde etmeyi kafaya koymuş durumda. Ve aynı coğrafyada iki ülkenin hedefleri çatışırsa orduları da çatışır. Peki böyle bir süreç Türkiye'ye zarar verir mi? İşin açığı savaşın zararları, maliyeti gibi konuları bu konuda önemseyecek değilim. Ben o günü dört gözle bekliyorum. Eminim ki siz de. Allah'a emanet olun.